Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yeni görüntüler geldi. Önceki akşam on beşinci bölümü seyircilere sunan Star T V izleyicilerden bol beğeni ve güzel yorumlar aldı. Yeni bölüm çekimlerine devam eden dizi ekibi ve oyuncuları setten olan görüntülerini sosyal medya üzerinden paylaşmayı da unutmadı. Onların bu paylaşımları sosyal medyada çok beğenildi. Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı favori dizi Yalı Çapkını hayranlarını ekranlara kilitlemeyi yine başardı. İzleyiciler şimdiden on altıncı bölüm fragmanını sabırsızlıkla beklemedeler. Umarım sizler de yeni görüntüleri heyecanla bekliyorsunuz değerli arkadaşlar. O halde kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.